Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Please Donate'de nasıl Robux kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben biraz baktım, inceledim. Şimdi ilk önce Roblox'a giriyoruz. Şu tıs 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 sesi onunla abi. En iyi yaptığım ses bu. Daha iyisini yapamıyorum. Daha iyisi olmuyor. Bu arada geri geldim. Dıs tıs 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 tıs. Ben buna çok sinir oldum zaten. Kamerada böyle siyah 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 şöyle siyah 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 şeyler girip geliyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim kameramı görüyor musunuz onu da bilmiyorum. Şimdi Roblox'a giriyoruz. Please donate. Şimdi bunu arkadaşlar giriyoruz normal. Biraz zengin server'a girin, evet. Şey değil. Şey server değil. G server değil. Zengin server bulmanız lazım. Bakacağız. Mesela bu. Fark etmez. Birisine girin yeter. Okullar da açılıyor. Şu arkadaki tıs sesini de çözmem lazım benim ya. Oğlum zor zor duyuluyor. Bu ne be? Hadi. Patlayacağım, patlayacağım. Fokurdayacağım artık ya. Tamam, ben bir tanesine gir bari. Bir tane, bir tane yok mu? Gir şuna, gir gir. Haydi haydi haydi. Allah belanı versin senin. Allah cezanı vermesin senin ya. Hadi. Normal biz oynayalım en iyisi. Gir normal bir server bulun. Server bulun. Normal güzel bir server bulun. Burada bir tane adam bak şey yapmamış. Şimdi bir dakika. Burada bir stand almanız lazım ama zengin olan standların yanına gelin, siz de fark etsinler yani. Mamalar mesela şu standı falan almayın. Yapamayın. Bu ne? İngilizce. Bir de buradaki adamlar İngilizce konuşuyor arkadaşlar. Bu galiba mikrofon şuradan geliyor, kulaklıktan geliyor ama şimdi ben size denemelik isterseniz şöyle bir açayım. Buradan E'yi basılı tutuyorsunuz. Bakın benim geldi. İlk önce arkadaşlar standınızı biraz iyi bir stand yapın. Mesela şu ayarları tıklayın. Burada en iyisi hangisi varsa mesela burada Jeff var Doors'taki. Burada Pet Simulator X'e hiç girdiyseniz bir şey var. Burada bilmediğim bir şey var. Bakın yani hanginiz iyi, hangisi iyiyse bunu alın. Ben bunu aldım. En son çıkanım. Yani bilmiyorum, iyi geldi. Şimdi bunları yapmak için arkadaşlar ilk önce ne yapmanız gerek?
Bunda bakın konuşmaya başlamışlar. Bu Robux direkt gelmiyor galiba size. 5 gün falan sonra geliyor. Bilmiyorum, daha doğrusu ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken bunu alta atıyorsunuz. Ben ikisini de alta atmam gerek. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar ve buraya www bir, pardon, buraya değil, pardon. Şuraya URL kısmı www.roblox.com. Şimdi buraya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın burada hesabınızı açmanız lazım. Şuradan kayıt olun. Buradan create tabasın. Bu arada şöyle gıcırdama varsa yağlamadım arkadaşlar. Yağlanması gerek. Bir ara yağlayacağım. Yapacak bir şey yok. Create tıklıyoruz oradan. Şimdi buradan bir böyle bir yere atıyor bizi. Biz buradan arkadaşlar şu oyunlarım var. Bakın Escape the Black Monster, Albert yere. Yani benim oyunlarım var işte burada. Şimdi buradan Upload Assets diyoruz. Ben buraya bir şey yapmışım zaten. Buradan sonra şuraya bir şey yapmanız gerek diyecektim ki bir dakika, Creations'ta gelin buradan. Buradan oyunuza girin. Ben Escape the Black Monster olan oyunuma giriyorum. Mesela bakın böyle bir oyunum var. Buradan Socotite Items buraya girin ve buradan Passes'e girin arkadaşlar. Pass'lerinize girin. Buradan şeyi yansıyor. Şeyi yansıyor. Ay, please donate'e yansıyor. Şimdi buradan create a pass deyin. Şimdi burada arkadaşlar bu sizi çıkmaz ama siz bir iki kere şu aynı fotoğraf çıktıysa sizde o zaman çıkar. Yani siz bunu, şu fotoğrafı bir kere kullanırsanız bu çıkmaz ama 2-3 kere kullandığınızda büyük ihtimal bu çıkar ama bunu önemsemenize de gerek yok. Buraya arkadaşlar please donate ismini, istediğiniz ismi verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eğer burada create pass hala gri ise şu açıklamaya böyle değişik şeyler yazıp hop geri alın. Bu sefer bu mavi olur. Şimdi buraya arkadaşlar create pass diyorum. Oldu. Bakın please donate ama şimdi bunu satışa çıkartmamız lazım. Şu an yaptık. Mesela off sale diyor. Yani satışta değil. Bunun üstüne tıklıyoruz. Buradan sales'e geliyoruz. Buradan items for sale'i tıklıyoruz arkadaşlar ve buraya istediğiniz Robux miktarını söyleyin ama çok fazla yazdırtmayın çünkü bazı atmazlar yani. Mesela girip de buraya bu kadar Robux yazmayın çünkü adamlar atamaz yani, o kadar Robux olmaz. Böyle bir ikiden başlayın siz. Şimdi çünkü arkadaşlar bir Robux alırsınız çünkü %30'unu galiba Roblox alıyor diye biliyorum ben. O yüzden 2'den başlayın. Bir Robux'unuzu alın. Sonra 2, ne bileyim 4, 5, 6, 7, 8, 9 istediğinizi yazın ama yavaş yavaş yükseltin sayıları. Mesela ben en son 20 yazdım. Bir 25 deneyelim. 17 oldu. 29 diyelim. Ay 29, 229 dedim. 29 yazdığımda 20 Robux çıktı. Tamam, benim 20 Robux'um gelecek yani bunlar 29'u aldığında. Save Change diyoruz arkadaşlar ve burayla işimiz bitiyor. Bu sekmeyi alta atabilirsiniz. Roblox'a geri geliyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi şu E'ye basıyorsunuz. Sonra şuradaki şeye basıyorsunuz. Bu geri yüklüyor. Bakın şimdi 29'luğumuz buraya geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yapabilirsiniz. Şuraya yazı ekleyebilirsiniz. Mesela please donate. Bu sefer insanlar gelebilir. Dediğim gibi şöyle şekilli şukullu bir şeyler alın da gelsinler. Mesela böyle dans edebilirsiniz. Ben etmiyorum. Sonra buradan en çok alınan bağışlara bakabilirsiniz. İşte ayar buradan şeylere bakabilirsiniz demiştim zaten bunu. Tekrar sıfırlı ferahlatıcı yazıyor. Bakın burada bu mesela bunu aldığında bana 20 Robux gelecek. 9 Robux'unu galiba aldı. Roblox alırsa eğer. Burada da aynı şekilde bir de ben ne diyordum? Heh, şuraya istediğinizi yazın. Ben please donate yazdım mesela. Lütfen bağış yapın da yazdım. Siz İstediğinizi yazabilirsiniz. Bu arada yeni oyunum çıktı arkadaşlar. İsterseniz bakın, isterseniz de bakmayın. Gerek yok. Benim profilimi güzel şimdi göstereceğim. Sonra bekleyin. AFK bırakabilirsiniz arkadaşlar şeyinizi. Nerede benim şey be? Ana ha boyutum. Boyutum burada. Boyutum bak bu boyut. Evren. Burada da arkadaşlar böyle bekleyin. Şu yanınıza gelin, AFK kalın. Birisi bir şey yazınca da istediğinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi benim oyuna geçelim. Biraz canavardan kaçma oyunu. Hadi bakalım. Son kez bir benim isterseniz arkadaşlar benim oyunuma girmek istiyorsanız da benim şuradan arkadaşlar Aybars Arzu yazın. Buradan People'a girin. Bakın ben buyum arkadaşlar. This is you. Bu sensin. Buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan View Full Profile'e tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi benim full profilim burada çıktı. Buradan Create Times'a tıklıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar oyunumuz işte bu. Ben Escape the Black Monster adlı bir şey koydum. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Özel serverlar var. Private server. Bu da 10 Robux koydum. İsterseniz Alabilirsiniz arkadaşlarınızla tek oynamak istiyorsanız ama kimse girmeyeceği için bilmiyorum. Sadece annem bir kere girmişti buna. Annemin hesabından girdim ben. Neyse bir girelim bakalım. Hani Survive the Jeff Killer'lar oluyor yani böyle. Onun benzer oyun. Bakın. Ya. Bu arada bunu ben kapatayım. Gördüğünüz gibi o aşağıda arabalar şu canavara yakalandığınızda ne yapacağınızı, onun size ne yaptığınızı göstereceğim. Ben niye konuşamıyorum anlamadım he. Allah'ım yarabbim. Burada arkadaşlar şey var. Böyle rainbow halı var. Bu oyunlardan yaptığımı söyleyeceksiniz de video sonunda göstereceğim. Burada Burger King var. Burada McDonald's var. Burada da çeşit çeşit arabalar var. Canavar nerede? Şimdi 2 saat ben bunu arıyorum arada. Oo, burada burada. Bu size yaklaşmasın. Şimdi buradan biz kılıç da alalım. Aslında yapımından çok fazla zahmet çektirmeyecek. Zaten çok kolay bir şey yani yapımı. Şimdi atlayalım bak aşağı ne yaptıracak bu bize. Gördüğünüz gibi ba diye bir şey bağırıyor burada. Hatta sesini de açayım biraz. Size gelir mi bilmem ama. Dur be, çok fazla açtık. Oha 40'mış ses. 10 yap aga. Şu onu bir öldürmeye çalışalım. Öldürdüğünde geri doğuyor bu arada. Ye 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 diye bir şey çıkıyor. Bakın geri öldü. Yakaladığında sizi ham yapıyor yani kısaca. Burada arabalardan da kaçabilirsiniz. Buradan şeyleri alayım bir dakika. Geliyor. Bakın buradan arabaları spawn etmek istiyorsanız şu mor düğmeye basın da bu şey kırdı bunları. Böyle gidebilirsiniz. Biraz yavaş ama <laughs> yanınızdaki binalar da çok şey değil. Bu da izin verirse inşallah canavar. Böyle McDonald's var. Ben bunun içine gireceğim birazdan müsait ederse canavar. Burada Burger King falan böyle değişik değişik şeyler var böyle arkadaşlar yani. İstediğinize girin oynayın. Bu bana burada saldıramaz. Kınık. Ne yapıyorsun kınık? Geri geri geri. Hoppa. Bunu arkadaşlar bir de bazı yani girin isterseniz girin. Ben de bazen oyunda oluyorum. Konuşuruz, sohbet falan ederiz isterseniz. Oo, bu 0x0'ı ben öldürmeye çalışacağım. Dur bakalım öldürebilecek miyim? Öldürdüm Yes! Bakın şimdi geri, geri doğacak. Bu ha bak bu orada geri doğdu. Ama ben şimdi kaçmam lazım. Onunla uğraşamam. Seni bir atalım kardeş bir şuraya. Benim işim var. İzleyicilerimle. Sen git kardeş. Git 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 git. Git. Lanet olası pislik. Şimdi burada arkadaşlar arabayı yeniden doğdurtmayı göstereceğim size. Bu lanet gelmezse. Bakın şu mor düğmelerin bir tanesine basın, araba kendiliğinden gelecek şimdi bak. Hop geldi. Bunları da düzeltelim. Geri geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun yani. Çok bir şey yok. Tabii ki de bir sürü ben bayağı bir güncelleştirme yapacağım ben bu oyuna. Şimdi ilk sürümü böyle. Bayağı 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 bir şeyler koyabilirim yani. Diğer başka canavarlar koyabilirim yani. Bir şeyler koyarım, evet. Bu ilk sürümüydü. Bence ilk sürümü olmasına rağmen pek iyi görünmüyor. Mesela şuralar binalar falan yaparım. O zaman oralarda kaçabilirsiniz ama tek canavar olması biraz üzücü oldu ya. Yani birden fazla canavarın olması, mesela hatta zombinin olması daha iyi olur bence. Biraz bunu düşünmeliyim. Bir de sizin fikirlerinize de bağlı. O video fikirleri önerin diye bir short attım. Oraya oyunla alakalı geliştirmeleri yazabilirsiniz. İsterseniz tabii, ben zorlamam. Ama video fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Yazmanız ama canınız sağ olsun. Aa. Seleke seleke seleke. Kaç kaç kaç. Burger'ı göstereyim size. Şimdi buna ölmeden ben size burger'ı göstermeye çalışacağım. Şöyle bir şey yapalım. Aynen. Giremesin lavuk. Şimdi bu böyle bir yer var arkadaşlar. Mesela burada burgerlar falan satılıyor. Girilmiyor mu buradan? Direkt siz buradan girebilirsiniz arkadaşlar. Hop. Açılmıyor mu? Aa, alabiliyor mu cidden? Bir dakika. Benim inventory'imde mi? Yo. Niye vermiyor ya? Ben burger yemek istiyorum. Hamburger. Cheeseburger daha doğrusu. Oğlum camdan saldırabiliyor mu? Ya bak korktum ya. Dur bakayım. Üst kata çıkalım. Oba. Burger'da buralarda saklanabilirsiniz isterseniz tabii ki de. Canavarın sizi bulması zor olur. Mesela o başka birini kovalarken ama buraya gelmeniz daha iyi olur. En azından arkanızdan Burger King'in kapısında sizi beklemez. Sizi bulması da zaten biraz zamanı alır. Bu şekilde böyle yavaş yavaş giderek görünmemeye çalışarak, ki zaten görüneceksinizdir çünkü biraz akıllı değil.
Bak lavuğa bak ya. Aa, içeri girecek bu. Allah, girdi girdi girdi. Hop. Fake attım, fake attım. Atamadım daha doğrusu, atamadım. Bas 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 bas. Şimdi McDonald's'ı göstermem lazım size. Şurada bir turlasam olur herhalde ya. Turlasak ha. Şş, gel bakayım buraya. Bak böyle yapıyor böyle. İyi. Gel gel gel. Hoppa. Haydi. Koş koş koş. Bas bas bas. McDonald's'a. Haydi McDonald's haydi. Bu lavuk bu kapıdan giremez. Ona yasak artık. Haydi. Ben bu karakteri de yapıldığını gösteririm ama çok uzun video olacak. Ama neyse neyse ulan. Sizin için canımı veririm ulan. Oo, tuvalet var. Tuvalette ben 30 yıl burada kalmış galiba bu. Yapma. Yapma. Bunu bana yapma. Doğalgaz mı var bunda be? Soğuk su. Oo. Hayır bak bunu bana yapma sakın sakın. Hayır. Bu komik mi? Bu komik mi? Aa, McDonald's'a sıkıştı salak. Oh be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle buralara bir şeyler ekleyebilirim mesela şuralara. Çok boş yani oyun. Buralara bir şeyler kesinlikle ekleyeceğim. Ne eklememi istiyorsanız o video fikirlerini oraya da yazabilirsiniz. Şimdi bu karakteri nasıl yaptığımıza geçelim. Baya 3 tane şey gösterdim ulan. Bre bre bre. Hadi bu da benim cezam olsun. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Marketplace'e geliyorsunuz. Burada free diye aratıyorsunuz. Free. Bu arada tüm avatarınızdaki her ne varsa şu omzunuzda, arkanızdaki şeyleri full çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Billy, şu Billy'yi alıyorsunuz bakın. Sonra dondu. Hadi hadi hadi. Aldıktan sonra arkadaşlar da bir dakika ya. Ben çok kafamı karıştırıyor bu yer benim. Ya niye donuyorsun abicim? Ruh hastası mısın sen ya? Gir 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 hadi. Bak hangi... Niye bu kadar yavaş oğlum bu internet? Allah Allah! Allah Allah! İdisu mu? Abicim gireceğim mi?
Oradan arkadaşlar o karakterler yerinden biriyi seçiyorsunuz ama ancak bu salak tabi girmedi. Bak şimdi benim ağzımı bozacak bu. Oradan giriyorsunuz. Oradan o biriyi seçiyorsunuz, tamam mı? O biriyi seçtikten sonra bak ya artık yeter ama o biriyi seçtikten sonra oluyor. Yani deneyin. Şu şöyle olacak işte avatarınız. Tabi ben bir iki değişiklik yapacaktım avatar bu arada arkadaşlar. Ben Robux aldığımda şu değişik bir avatar yapacağım. 400 Robux alamam. O kadar para yok. Oo, gemiyi yok et. Neyse, bunda başka videonun konusu belki olabilir bunlar. Assetto Corsa çek demişti şu arkadaş. Ama çeker miyim? Belki çekerim. Çekerim olabilir. Çekerim büyük ihtimalle ya. Neyse, bunları takmayın zaten. Ben bunlara giriyorum arada. Hangi internet? Ha, niye yavaşladı bu kadar ya? Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Arkadaşlar kapat burayı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Saat gece bir de bunu yüklemek var şimdi yani. Yüklemek zaten arkadaşlar bir 2 4-5 saat, 4-5 değil de be. 2-3 saatim falan alıyor yani. Neyse. Montajlamayacağım ben. Çok montaj yapmıyorum videoları çünkü ne bileyim, bilmiyorum çünkü. <laughs> Biraz kötüyüm bu konuda. Şu tıs sesini arkadaşlar maalesef ona bir çözüm bulamıyorum. Yani ama bakacağım şimdi birazdan bakacağım bu video yüklenirken. Ona da bakarım, İnşallah çözebilirim. Çözemezsem de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın bildirimleri açın. Son videolarımı görmüyorsunuz. Demek ki bildirimleri açmıyorsunuz abicim. Bildirimleri açacağınız, tüm videolarımdan haberdar olacağınız. Hemen gelir size bildirim. Hadi bakalım arkadaşlar. İyi geceler dilerim. Görüşürüz. Bay bay.